Merhabalar, ben Doktor Eralp Başer. Bugün size riskybaby.org projesi kapsamında jinekolojik kanserlerin tedavisi sonrasındaki gebeliklerden bahsetmek istiyorum. Jinekolojik kanserler denildiğinde meme kanserinden sonra en sık rastlanan jinekolojik kanserler rahim ağzı kanseri, endometrium yani rahim kanseri ve yumurtalık kanseridir. Bu kanserlerin bir kısmı üreme çağındaki kadınlarda oluşmakta ve bu hastalarımızda üreme potansiyelinin korunması arzulanmaktadır. Onkolojik perspektiften bakıldığında tümörün boyutu, tümörün doku yapısı ve yaygınlığı göz önüne alınarak bazı hastalarımızda üreme fonksiyonu korunabilmektedir. Bu kanserlerin tedavisinden sonra ilk 5 yıllık süre içerisinde genellikle gebelik oluşmakta ve bu gebeliğin takibi sırasında kanserin tekrarı önemli bir risk oluşturmaktadır. Bunun dışında bu tedavilerin oluşturduğu gebeliği olumsuz yönde etkileyebilecek yan tesirler de mutlaka dikkate alınmalıdır. İşte bu nedenlerden ötürü jinekolojik kanser tedavisi görmüş kadınlarda jineko-onkologların yanı sıra mutlaka maternal fetal tıp uzmanları yani perinatologların da tedavi sürecinde beraber olmaları gerekmektedir. Şimdi dilerseniz teker teker jinekolojik kanserlerin tedavi süreçlerinden sonra oluşan gebelikleri ele alalım. İlk olarak rahim ağzı yani serviks kanserinden bahsetmek istiyorum. Rahim ağzı kanserlerinin büyük bir kısmı 35 ila 45 yaş arasında kadınlarda oluşmaktadır. Bu hastalarımızın bir kısmında henüz gebelik oluşmamıştır ve sonrası için gebelik arzulanmaktadır. Normal şartlarda yapılan cerrahi müdahale ile beraber rahim ve yanındaki bağ dokuları alınmaktadır. Ayrıca bazı hastalarımızda radyasyon tedavisi verilmekte ve üreme fonksiyonu ciddi olarak olumsuz etkilenmektedir. Yalnızca uygun kriterlere sahip hastalarımızda rahim ağzı kanserine daha minimal invazif yaklaşımlar yapabilmekte ve hastalarımızın üreme fonksiyonunu koruyabilmekteyiz. Bu yapılan müdahaleler genellikle ya konizasyon operasyonu ya da rahim ağzının alınması yani trakelektomi operasyonu şeklinde olmaktadır. Hastalarımıza yapılan bu müdahalelerden sonra genellikle sıkı bir takip gerekmektedir. Bu da en azından 3 ayda bir rahim ağzından alınan simir testi, HPV testi ve kolposkopi işlemlerini içermektedir. Aynı zamanda 6 ayda bir mutlaka görüntüleme yöntemlerinden birisi sıklıkla da pelvik MR yöntemi uygulanmalıdır. Gebelik doğal olarak bağışıklık sisteminin daha zayıf çalıştığı bir dönem olduğundan bu hastalarımızın özellikle de gebelik döneminde daha sıkı takipleri gerekmektedir. Rahim ağzı kanseri tedavisinin uygulanan cerrahiden bağımsız olarak erken doğum riskini arttırabildiği bilinmektedir. Rahim ağzı kanseri tedavisi görmemiş bir hastada yaklaşık 10 kişiden birinde erken doğum meydana gelebilirken bu tedavileri görmüş hastalarımızda yaklaşık 5 kişiden birinde erken doğum oluşabilmektedir. Rahim ağzı kanseri tedavisi sonrasında gebe kalmış bir hastamızda Rahim ağzı, özellikle rahim ağzı yetmezliği yönünden dikkatli incelenmelidir. Gebeliğin 11. veya 12. haftalarında yapılan ultrasonda rahim ağzı kısa ölçülürse mutlaka bir dikiş konularak bu gebeliğin kaybının önüne geçilmelidir. Erken doğum riski oluşan hastalarımızda gerekirse antibiyotikler başlanmalı, bunun dışında rahimin kasılmasını engelleyici ilaçlar ve bebeğin akciğerini geliştirmeye yönelik ilaçlar uygulanmalıdır. İkinci jinekolojik kanserimize gelecek olursak, rahim kanseri ya da endometrium kanseri, rahim ağzı kanserinden sonra en sık karşılaştığımız jinekolojik kanserdir. Endometrium kanseri, rahmin iç tabakasını döşeyen endometrium tabakasından meydana gelmekte ve genellikle menopozal geçiş dönemindeki hastalarımızda veya menopozdaki hastalarımızda oluşmaktadır. Yalnız endometrium kanserlerinin az bir kısmı da olsa 40 yaş altında meydana gelebilmektedir. Bu yaş grubundaki hastalarımızın bir kısmında da halen gebelik oluşmamış durumdadır. Bu nedenle ileride gebelik arzusu mevcuttur. İşte bu hastalarımızın uygun olarak seçimiyle beraber uygun ilaç tedavileri uygulandıktan sonra gebelik yönünde adımlar atılmalıdır. Endometrium kanseri tedavisi sonrasında gebelik oluşan hastalarımızda genellikle gebelik yönünden çok riskli bir durum oluşmamaktadır. Bunun nedeni endometrium kanserinin gebelikte bolca salgılanan progesteron hormonuna karşı hassas olması ve progesteron hormonunun endometrium kanserini baskılamasıdır. Gebelik döneminin sonunda hastamızın da isteği ve tıbbi riskler göz önüne alınarak gerekirse rahim ve yumurtalıkların alınması ve kanserin tekrarının önüne geçilebilmesi mümkün olmaktadır. Son olarak yumurtalık kanserlerine bakacak olursak, yumurtalık kanserleri özellikle ileri yaş grubunun hastalığıdır. Genç yaş grubunda yumurtalık kanseriyle nadiren karşılaşılmaktadır. Ancak özellikle belli tip yumurtalık kanserleri daha genç yaş grubu hastalarda karşımıza çıkabilmektedir. Bu tip yumurtalık kanserleri genellikle kemoterapiye oldukça hassas gruptadır. Bu hastalarımızda genellikle tedavi yöntemi olarak tek yumurtalığın alınması, diğer yumurtalık ve rahmin normal yerinde bırakılması söz konusu olabilmektedir. Bu yaklaşımlara fertilite koruyucu yaklaşımlar denilmektedir. Yumurtalık kanserleri sinsice tekrar edebilmektedir. Bu yönden gebelik takibi süresince mutlaka kanserin tekrarı yönünden daha dikkatli olunmalıdır. Gerekirse ek görüntüleme yöntemlerinden faydalanılmalıdır. Yumurtalık kanserlerinin tekrarlama riski yüksek olan tiplerinde doğum sonrasında gerekirse rahim ve yumurtalıklar alınmakta ve bu tekrar riskinin önüne geçilebilmektedir. riskybaby.org projesine olan ilginizden dolayı çok teşekkürler. Sağlıklı günler dilerim. Sevgilerimle.